Arkadaşlar esenlik. Aynı günde yolda yine videolar çekiyorum. Şimdi bu videoda biraz önce kişisel gelişimden bahsettim. Muhtemelen aynı sırayla mı koyarım bilmiyorum ama sanat, yine Fatih Sultan Mehmet'ten sanattan öğrendim. Şimdi Eskişehir'de benim bizzat Yılmaz Hoca'dan gözlemlediğim bir şeyi anlatacağım. Hatta bir iki video var, onu da muhtemelen koyarım başına veya sonuna. Şimdi mesela Ankara'ya gidenler vardır. Ankara'da ben ne zaman gitsem böyle bir şey görüyorum Ankara'da ya. Bir donukluk var ya, bir böyle tutukluk, bir gri yani böyle bir şey. Hani park var. Çocukların eğlenmesi için değil gibi sanki. Böyle bir değişik bir atmosfer var. Eskişehir'e gidiyorsunuz, cıvıl cıvıl her şey. Mutlu, neşeli. Ben bunun nedenini yıllarca anlamaya çalıştım. 2014 yılında siyaset bilimi geçmiştim 2013'te. Yılmaz Hoca'yı da çok severim. Zaten annem üniversitede, Anadolu Üniversitesi'ndeydi. Tanıyorduk. Rektörken falan böyle tanıyorduk, biliyorduk işte. Anadolu Üniversitesi'nin yüzme kulübünde ben 3,5 yıl yüzdüm. Bibam var, Tıbam var. Şimdi Bibam Mibam oldu. Tıbam'ı kuran Yılmaz Hoca'dır falan. Tıbbi Bitkisel Araştırmalar Merkezi. Buralardan zaten biliyordum. Siyaset bilimine geçince gerçekten işte Atatürk'ten sonra lider anlamında gelen birkaç insandan biridir benim için. Yılmaz Büyükerşen çok düzgün işler yapar. 2 hafta benim aram vardı. Ondan sonra şey dedim. 2 haftayı nasıl değerlendireyim ben? Dedim ki Yılmaz Hoca'ya bir gidelim. Gölge öğrencilik vardır. Ben bunu keşke bütün siyaset bilimi yani işte ben parti bazlı çalışmam, kişi bazlı çalışırım. Her partiden düzgün kişiler var. Bu kişilerin yanında keşke gölge öğrenci olabilseydim gençliğimde bu şekilde. Ne demek gölge öğrenci? 2 hafta, 3 hafta, 2 ay, 3 ay neyse artık onun imkanları dahilinde. Mesela alacak bir 10 tane çocuğu, 5 tane çocuğu, 3 tane çocuğu fark etmez. Çocuklar bunu izleyecek, gözlemleyecek. Benim yaptığım şeyi yapacak. Ne yaptığımı da anlatayım size. Gittim. Biraz da yaşım tabii bilgisayar mühendisliğini 3. yılda bırakıp oraya geçtiğim için biraz yaşım da vardı. İşte Yılmaz Hoca'nın danışmanlarından bir tanesiyle oturdum. Çok iyidir kendisi de. Çok yardımcı da oldu. Dedi ki buyur ne istiyorsun? Hani biraz bekledim, içeri aldı. Gel dedi. 3-4 dakika konuştuk konuşmadık. Şöyle dedim. Ya dedim ben Yılmaz Hoca'yı çok seviyorum. Siyaset bilimi okuyorum. Seçim dönemi de var. Benim için muazzam bir tecrübe olacak. Ben Yılmaz Hoca nasıl yürür, nasıl konuşur, nasıl tokalaşır, insanlara ne der, nasıl hazırlık yapar, ben bunları öğrenmek istiyorum dedim.
Ve dedim, yani şey dedi bana, iyi de dedi staj mıtaj gibi bir şey yok bizde dedi. Hani öyle bir imkan. Ya dedim ben staj mıtaj hiçbir şey istemiyorum. Ben para mara hiçbir şey istemiyorum dedim. Ben dedim siyaset bilimi öğrencisiyim. Uluslararası ilişkiler. Yılmaz Hoca'yı çok seviyorum. İşlerini çok seviyorum. Nasıl yapıyor? Yani bu insan bunu nasıl yapıyor? Bunu öğrenmek istiyorum. Ve bunun için dedim bir adım arkasından her yere sabahtan gece yarısına kadar ne zaman ne yapıyorsa oturup öğrenmek, gezmek, sürekli peşinde dolaşmak istiyorum dedim. Tamam dedi, biz seni ararız dedi. Dedim herhalde sallıyor hani yoğun da dönem falan, tamam dediğine göre 3 dakikada. Ondan sonra işte bir gün iki gün geçti, telefonumu unutmuşlar hatta, onlara ulaştığım birisi vardı, bir tanıdık, onlara rica etmiş. Ona bulmuşlar, geldiler, Emre gelsin demişler. 2 gün sonra falan. Sabah hemen gittim belediyeye. Dediler ki, dedi ki danışmanı, sen dedi şey verdik medya ekibine. Fotoğrafçısı var, kameramanı var, ben. Yılmaz Hoca nereye gidiyor? Biz önce gidiyoruz, Yılmaz Hoca'nın gelişini çekiyoruz. Hoca geliyor, orada işte insanlarla görüşüyor, konuşmasını yapıyor. Sonra işte yapacaklar ne varsa yapıyor. Başka yere geçiyoruz. O 2014'te de köyler mahalle olmuştu. Dolayısıyla köylere falan da gidiyoruz. Eskişehir'deki yerlere de bakıyorum. Şimdi sağ olsunlar hani bununla ilk konuşmamdan sonra geri döndüm, eve geldim. Dayımın bana aynen şöyle, size bazı şeyleri anlatıyorum ya hani belki çevreniz size niye yaptın işte niye kabul etsinler diyecek işte. Onlardan bir tanesi buydu. Dayım bana şunu söyledi. Ya dedi kaç yaşındasın dedi. Sen dedi AK Partili misin dedi. İstihbaratçı mısın dedi. Bilmiyorlar etmiyorlar dedi. Seni niye kabul etsinler? Seni neden işte alsınlar göstersinler? Ya dayı dedim. Olursa bu yani kabul ederlerse benim için muazzam bir 2 hafta olacak dedim. Yani çok şey öğreneceğim bir 2 hafta olacak. Tecrübe edineceğim bir 2 hafta olacak. Yok dedim, kabul etmezlerse ben dün nasıl uyandım neler yaptıysam yarın da uyanacağım, aynı şeyleri yapacağım. Yani bir kaybım yok dedim bundan ama olursa kazanacağım çok şey var dedim. Sağ olsunlar kabul ettiler. Yani bunu da şunun için anlatıyorum arkadaşlar. İmkansız diye düşünmeyin. Sadece herkesin düşündüğü yoldan düşünmemeye çalışın. Bastırın. Oraya gidin, onunla konuşun, buraya gidin, uğraşın bir şeyler. Kabul ettiler, başladık. 5-6 yer. Sabah bir başlıyoruz 8'de. Akşam 11'lere 12'lere kadar sürekli işte. Muharrem İnce geldi mesela Çiftelerle benim babamların olduğu yerde.
Orada falan işte fotoğraf çekindik, oraya gidiyoruz. Nasıl konuşuyor, nasıl hazırlanıyor. Sağ olsun fotoğrafçısı, kameramanı, danışmanı da Emre'ye bak dedi, hani burada işte şöyle yapıyoruz falan anlattılar ve bu bilgiler, çoğu bilgi, özel bilgi benimle mezara gidecek ama bazı öğrendiğim şeyler var. Hani insanlara, çocuklara anlatabilmek için. Bunlar da zamanı geldiğinde ufak ufak kendi deneyimlerim olarak herkese anlatacağım. Çok güzel şeyler öğrendim. 5 yıl, 4 yıl okula gitseniz dahi öğrenemeyeceğiniz şeyleri orada deneyimliyorsunuz. Çok yoğun bir 2 hafta geçirdik. Çok güzel oldu. Çok şey öğrendim. Bu gezilerin bir tanesinde Yılmaz Hoca, konumuza geri dönüyoruz yani neden Eskişehir'deki cıvıl cıvıl parkken Ankara'daki kötü. Yılmaz Hoca normalde planda olmayan bir köye girdi. Tam geçiyorduk. Bir de şuraya duralım dedik. Durduk. İşte çay may içiliyor. Yılmaz Hoca bize bir şey anlattı. Köyün adını unuttum ama şey dedi. Ya dedi buraya gittim dedi yıllar öncesinde. Şimdi bizde şey vardır. Yapay deniz var. Duymuşsunuzdur Eskişehir'de. Onunla ilgili onu anlatacak. Yapay denizin çıkışını anlatacak. Köye gittim dedi. Bir baktım dedi beni karşılamaya çocuklar gelmişler ama böyle bacaklarında biraz çarpıklık var dedi. Allah Allah. Büyükler geldi dedi. Baktım dedi. Aa, onlarda da çarpıklık var. Kafama takıldı dedi. Şimdi normal bir lider olsa belki gider merhaba merhaba o süper size yol yapacağız böyle her şey yapacağız bravo falan deyip kaçar gider değil mi? Normalde. Şimdi size Yılmaz Hoca'nın yaptığı şeyi anlatayım. Belediyeye döndüm diyor. Kendisi anlatıyor. Doktoru görevlendirmiş. Demiş ki gidin bakın yani buradaki mevzu nedir? Bu olay neden kaynaklı? Gitmişler. Raşitizm falan işte D vitamini, güneşe çıkamama falan kaynaklarını bulmuşlar. Nedenlerini bulmuşlar. Raporu getirmişler. Yılmaz Hocam okuyor raporu. Ve Yılmaz Hoca şunu anlattı. Gerçekten de hazin, doğru bir şeydir. İç Anadolu insanı dedi. Akdeniz ve Ege insanı gibi değil dedi. Maalesef dedi birazcık daha yoksuldur dedi ve denize ulaşma imkanları zordur dedi. Hani Akdeniz'de bugün köyünde bile, daha köyünde yaşayan bir köylümüz bile en azından ayda bir gidip denize girip gelebilir. Yani 2-3 saat en azından gidip gelebilir. Veya bir akrabasında kalır. İç Anadolu'da bir insan ne denizi yani Allah aşkına. Kemikleri güneşe alamıyor. Kemikleri güneşe alamadığı için kemik erimesi başlıyor falan, bir sürü sorun. Bunu önlemek için Yılmaz Hoca diyor ki ne yapabiliriz diye baktık diyor. Ve deniz, yapay deniz fikri aklına geliyor. Bunu geliştiriyorlar. Yapay deniz yapıyorlar. Buradaki kum deniz kumu. Denizden kum taşıyorlar. 3 ay 4 ay insanlar Eskişehir'e geliyor. Gerçekten Kütahya'dan, Afyon'dan, farklı yerlerden. İç Anadolu'dan geliyor insanlar. Ve burada yaşlılar bacaklarını kuma gömüyor. Ufacık çocuklar kumda oynuyor. Güneş alıyoruz. Güneşleniyor yani güneşin altında.
Bakın, bir sorunu çözmek için adım atıyor Yılmaz Hoca. Bir sorun var. Liderin yapması gereken budur. Bir sorun var. Bu sorunu çözmek için en doğru adımları uygulamaya çalışıyor. Bu çok önemli. Bir sorun, sorun çözümü. Eskişehir Masal Şatosu olsun. Hatta size şeyi de anlatayım. Blogda yazmıştım ama buradan anlatayım. Bildiğim kadarını, ufak tefek yanlışlıklar olabilir. Hatırladığım kadarını anlatacağım. Suyumu içeyim. Su için. Bal mumu. Bunu da anlatayım. Şimdi rahmetli Mustafa Koç çok iyi insan. Allah rahmet eylesin. Madame Tussauds'a gidiyor. Balmumu Müzesi. Bu farklı versiyonları internette var falan. Benim içeriden duyduğum bu şekildeydi. Ben o şekilde anlatacağım. Ama aklımda kalan bu şekilde. Madame Tussauds'a gidiyor, bakıyor Atatürk dünya liderlerinin arasında değil. Atatürk'e hiç de benzemeyen bir şey çıkmış ortaya yani. Yılmaz Hocam da benim Eskişehir'i yaparken kaldırım ustalarına kaldırımı nasıl döşeyeceğini anlatan adamdır. Zamanı Durduran Saat diye bir söyleşi tadında bir kitabı var. Mutlaka okuyun. Nasıl donanımlı adam olduğunu orada görürsünüz. Yani 17 yaşında yanlış hatırlamıyorsam gazete basıyor adam. Karikatürist. İşte el işi, zaten o dönemin insanları hep öyle, işte şişeden cam yapıyor falan. Çok farklı şeyler yapıyor. El yatkınlığı var. Ve kendisi çok uğraşıyor. Mesela Yunus Emre Kampüsü vardır Eskişehir'de. Orayı Yılmaz Hocam doldurarak yapmıştır ve kendisi şöyle anlatıyor. Ben diyor çocukların rektörken birinci sınıfta ve dördüncü sınıftaki dersine girerdim diyor. Ve şunu derdim diyor. Birinci sınıfta hepiniz buraya ağaç ekeceksiniz. Çünkü yeşillik değil, doldurulmuş hafriyatla şunla bununla toprak atılmış engebeli arazi falan. Orayı mümkün olduğu kadar doldurmuşlar. Birinci sınıfta buralara ağaç dikeceksiniz. 4 yıl boyunca bunu bakacaksınız. Ve 4 yıl sonunda ben tekrar dersinize gireceğim. Eğer ağaçlarınız tutmadıysa sizi bırakırım. Mezun etmem. O yüzden ağaçlarınıza gözünüz gibi bakın, sulayın, kontrol edin. Tabii bunları yaptığı için Yılmaz Hocam yemyeşil oldu Yunus Emre Kampüsü. Mesela böyle bir adamdır. Kaldırımları, kendi fotoğrafları var hatta, bilmiyorum yayınlandı mı fotoğraflar ama ben gördüm, biliyorum. Oturup da kaldırımları yapan adamlarla birlikte çalışmıştır böyle olsun diye. Yani kaldırım, bir belediye başkanı düşünün. Nasıl yapılacağını anlatıyor.
Ondan sonra Balmumu Müzesi'ne geri dönersek işte heykel falan yapıyor. Onun için anlattım bunu. Normal heykeller falan yapıyordu. Eskişehir'de heykel yapar kendisi. Sonra işte yapılmaya başladı. Her yeri heykeller. Millet şey diyor. Ya bu böyle koyun mayın bunlar ne böyle? Heykelleri bir tane ne yapacak falan. Yılmaz Hocam şunu anlatıyor. Diyor ki evet bir şehir var. Öğrenciler buraya geliyor, üniversiteye geliyor ama üniversitenin dışına çıktıkları zaman burada diyor şehrin çocukları eğitmesi lazım. Eskişehir'de tiyatro, opera hiçbir şey yok. Rektörken kendisi tiyatro açıyor, sahneler açmaya çalışıyor. İşte bir şeyler gösteriler falan filan. Sonra diyor ki üniversite tamam ama dışarısı kötü. Belediye başkanı oluyor. Ecevit hatta belediye başkanı yapıyor. Hocam şurayı bir düzeltelim falan diye. Daha sonra Eskişehir'de de büyük operalar, sahneler, sürekli sanatsal şeyler yapılıyor. Heykel koyuyor. Çocuklar sanat anlayışı ister istemez gelişiyor. Baktıkça falan kültürel şeyler. Ve şehir halkı, insanları, öğrencileri eğitiyor. Bu çok önemli. Heykeli bildiği için, Yılmaz Hoca'yı da tanıdığı için Mustafa Bey diyor ki ya hocam diyor bu şey yapalım diyor ya. Yani yok mu diyor sen bildiğin falan hani bal mumu hiç Türkiye'de yapan yok mu? Ben anlaştım diyor ki bu gazetelere yansıdı sanırım bu ama kendi cebinden anlaşıyor. Kendi heykel yapacak, parasını verecek. Atatürk'ü heykelini yaptırtıp Madame Tussauds'a gönderecek. O da dünya liderleri arasına alacak. Böyle bir anlaşma var. Ama yapabilecek adam yok Türkiye'de. Yılmaz Hoca 70 yaşından sonra oturup 70 küsür yaşında oturup bal mumu öğreniyor. Yok çünkü Türkiye'de yapan yok adam. Adamın içine dert oluyor. Adam yaratıcı bir adam. Yapan yok. Bunu öğrenecek. Yurt dışından uzman getiriyor. Hem belediye başkanlığı yapıyor. Hem bunu öğreniyor. Hem diğer işlerine uğraşıyor. Üzerine bunu öğrendikten sonra başkalarına da öğretiyor devamında. Atatürk'ün bal mumunu yapıyor. Ve bal mumu öyle ki Atatürk vefat ettikten sonra onun yüz maskını almış askerler. Yani kireçten falan oluyor ya, bunu saklamışlar. Bu alınıyor, sanal ortama aktarılıyor. Sanal ortamda Atatürk'ün dişleri falan eklenerek Atatürk'e birebir benzeyen kalıp çıkartılıyor ve bunun bal mumu yapılıyor. Madame Tussauds'a yollanıyor, Anıtkabir'e yollanıyor, Fenerbahçe Müzesi'ne. Sonra Yılmaz Hoca öğrendi ya bu işi. Orada kalmıyor. Eğitiyor, gençleri eğitiyor, çocukları eğitiyor. Çok önemli bir şey arkadaşlar. Daha sonra bunu yaygınlaştırıyor. Yani Türkiye'de bal mumu müzesi kuruyor.
Nereden nereye? Bakın hani burada bir sorun var. Balmumu müzesi yapan yok. Ah be, tüh be, işte iktidar, işte devlet falan demiyor adam. Yok mu? Ben yaparım diyor. Öğreniyor, yapıyor, öğretiyor. Bak yani belediye başkanı iken. Adama bakıyorum. Ya işim var benim çok zor diyor. 8-5 çalışıyor bir de diyor spor diyor bir de o bu falan. Adam belediye başkanı onca Eskişehir'i sıfırdan dönüştürdü. Avrupa şehri yaptı. Porsuk'un üzeri kapanacaktı. Onları da anlatayım. Hadi madem anlatmaya başladık onları da anlatayım. Porsuk leş gibi kokuyor. 99'da daha Yılmaz Hoca belediye başkanı değil. Üzerini mi kapatsak diye düşünüyorlar. Bir tane derenin üzerini kapattılar hamam yolunda. Başka yerden aldılar falan. Yılmaz Hoca geliyor. 99 depremi patlıyor tabii. 2002'lere kadar, 2001'lere kadar belediyeler molozları falan temizliyor. İmkanlarını oraya gönderiyor. Adam yok. Devlet de yok. Kredi çekse hiçbir şey yok. Önce altyapıyı temizliyor. Altyapı rezaletti. Kışın çamuru, yazın tozu, pisliği eksik olmuyordu Eskişehir'in. Bunları düzeltiyor. Daha sonra tekrar seçime falan geliyor. Altyapı olmuş, düzenlenmiş. Ondan önceki bir insan iki kez seçilmemiş Eskişehir'de. O kadar kötü durum. Taş taş üstüne koymamışlar. Daha sonra Yılmaz Hoca Porsuk'u yapacak, ıslah edecek. Kredi vermiyor. Zaten farklı görüş. Devletin durumu yok. İstese de vermez. O da ayrı konu. Şimdi bile devletin durumu varken de istese de vermiyorlar. Yılmaz Hoca ne yapıyor? Adam rektör, bir sürü proje yapmış. Zehir gibi bir adam. Herkes tanıyor dünyada. Diyor ki Porsuk ıslah Avrupa Birliği projeleri veriyor. Başka projelerle tamamlıyor. Dünya bankalarından kredi çekiyor. İyi bir plan, proje, bütçe hazırlıyor. Kendi maliyeci zaten ve kabul ediyor yani. Banka da bunu yatırım olarak görüyor. Avrupa Birliği destekliyor. Bir şekilde bunları kotarıyor. İşi hallediyor yani. Ondan sonra Porsuk'ta diyor ki doğru. İki tane binamız Porsuk'un kenarından yıkıldı 99 depreminde. Kolonları falan kesilmiş. Porsuk aktıkça kenarlarındaki yatağı aşındırıyor. Bunu ne yapmamız lazım? Islah etmemiz lazım. Nasıl ıslah edeceğiz? Baraj gerekiyor. Kapaklar gerekiyor. Bölüm bölüm işte keseceksin, orayı temizleyeceksin. Baraj yapılıyor. Bunlar yapılıyor. Etrafına beton atılıyor, örülüyor, demirler, taşlar falan aşınmasın diye. Çok güzelleştiriliyor ve sonunda Avrupa gibi oluyor. Yılmaz hocamız her zaman şunu derdi. Ben bir yere geldiğimde üretim araçlarına ağırlık veririm. Rektörken belediyenin atölyelerini kurdurdum. Bu atölyelerinde Kurtuluş ve Cumhuriyet dizileri var. İki tane farklı, aynı dizi de yani birisi Kurtuluş Savaşı'nın, diğeri Cumhuriyet'in ilk yıllarını anlatır. Turgut Özakman yönetir. Çok ünlü kadrolar var. Çok güzel. Mutlaka bakın. Atatürk'ün arabasının aynısı bu atölyelerden yapılıyor mesela.
O kapatılmak istenilen Porsuk bugün Venedik gibi gondol var. Atölyelerde yapılıyor. Tekne var. Atölyelerde yapılıyor. Yurt dışına satılıyor. Bakın nereden nereye. Üreten, üretken bir insan. Ve Venedik belediye başkanı geliyor işte. Geliyor, görüyor. Ya diyorlar bir yarış yaptıralım. Hani Venedikli gondollarla falan. Bizimkiler kazanıyor yarışı. Adam diyor ki ya nasıl olur diyor. Yani biz bunun ehliyeti çok bunun yıllarca eğitimini veririz. Ehliyeti çok zor alınır. Onu böyle şeyle, sopayla, işte arkada vardır görürsünüz, hareket ettirmek çok zor bir şey. Yani bunu bizim kültürümüz nasıl daha iyi başarılı oldunuz? Yılmaz Hoca gülüyor, diyor ki biz akü yerleştirdik diyor altına. Bir de pedal var. Pedala basıyor, o çubuğu sadece yönlendirmek için kullanıyor diyor. Adam gülmüş ya demiş bizim kültürümüz bu. Yıllarca biz bu işi yapıyoruz. Nasıl aklımıza gelmedi demiş. Böyle de üretken adamdır. Aman teyzeciğim dur. Tekneleri satıyor. İşte kaldırımları yapacak sıkıntı yine gidiyor, projelendiriliyor. Mesela yağmurdan sonra özel taşlar getirilir. Yağmurdan sonra hemen alıp alta verir. Normalde asfalt ve beton attığınız zaman kaldırıma oralarda emilmez, alır başka yere götürür. Bu alta veriyor. İşte tramvayımız şeylere uygundur, engellilere uygundur. Bu önemli bir proje. Bunun gibi nice şey yapıyor adam. Yani burada olay ne? Bir şeyin böyle iğrenç gözükmesiyle ya mükemmel olması arasındaki fark ne arkadaşlar? Sorun çözebilme becerisi. Sanatsal bakış açısı, sanat var mı içerisinde ve sorun çözmek için mi yapıyorsun yoksa şuraya da bir park yapalım SimCity'deki gibi. Ne bileyim böyle oyunlar var ya, Tropico falan. Şuraya da bir park yapalım. Şuraya da gülen insanlar koyalım falan. Böyle olmuyor işte o. Bir sorunu çözmeye başladığın zaman, bir sorunu gidermeye başladığın, insanlara yardımcı olmaya başladığın zaman onun bir anlamı olmaya başlıyor. Yılmaz Hoca'nın ve Eskişehir'in yaptığı şey bu. Ankara'dakiler ise işte park yapalım, Eskişehir'deki yapmış falan diye yaparsan patlıyorsun. Rezil bir şey oluyor. Ne doğru düzgün yapıyorsun. Zaten sanat anlayışın yok. Bunu nereye bağlayacağım? Türk dünyası başkent değil mi Eskişehir? Böyle bir 2013 mü 2014'te mi kavram oldu. Masal Şatosu'nun karşısında Anadolu Üniversitesi'nin şeyi var. Yeri var. Burada işte Türk kültürünü yansıtacağız. İşte Türk kültüründeki önemli bilim adamlarını falan vereceğiz demişler. Videosunu ya koydum ya sonuna koyarım. Bir bakıyorsun ya adam bir tanesi 1100 yılında ne bileyim Şam'da yanlış hatırlamıyorsam yaşıyor. Öteki Sicilya'da yaşamış.
Ya gidiyorsun, aynı perde, aynı şey, koltuk. Arkada hiç bu bilim adamlarının bir aleti bir şeyi yok mu kardeşim? Yani ne yaptınız, kitapları yok mu? Hiçbir şey yok. Hiç onlar konulmamış. Aynı bölmeler, adamların yüzleri değişmiş, aynı koltuk, aynı divan, aynı perde. Yani ya bu kadar mı? Ya Cumhurbaşkanı gidip gördü buraları, ya bu kadar mı? Nasıl diyeyim, üstün körü baktınız, yapmış olmak için yaptınız ya. Yılmaz Hoca gidip baksa bu ne der, böyle olmaz der. Bunun o dönemdeki perdeyi yansıtın, bilmem ne yapın, dönem dönem değil mi? Bunlar çok önemli. Yok, yapılmamış arkadaşlar. Yapmış olmak için yapıyorlar çünkü. Şuraya da şunu yapalım. Yangından zarar gören şeylere, ailelere ev yaptık. Dam akıyor. Yapmış olmak için yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Çoğu işte böyle işte. Yani Eskişehir'de şunu çok net görüyorsunuz. Eskişehir'de Yılmaz Hoca'nın yaptığı bir iş var. Sanat var. Sorun çözmek için, bir sorunu gidermek için yapılmış bir şey var. Karşısında da biz böyle yaparız diye iktidar geliyor, yapıyor. Evet, çok güzel yapın. Yani hizmet edin. Benim işime yarar. Seçmen olarak, ben millet olarak belediye ile iktidar kapışsın. Güzel şeyler yapsın ki ben gideyim göreyim. Ben ikisine de görürüm. Yani aman burası iktidarın ben görmem demem. Onu da kullanırım, belediyeyi de kullanırım. Ya ben milletim, bana hizmet edeceksiniz. Bu kadar basit. Memnun olurum bundan ama yapmış olmak için yaptığınız işler yani ne bir işe yarıyor, ne bir sorun çözüyor. Saçma sapan bir mevzuya dönmüş. Bunlar çok önemli. Yani bunları size anlatıyorum. Yarın öbür gün bir şirkete başına geldiğinizde, bir şey yaptığınızda insanlar diyecek şunu yapalım. Tamam da onu yapmak için gerçekten sorunun özününe gitmeniz gerekiyor. Gerçekten o sorunu çözmeniz gerekiyor. Sorunun temelini anlamanız gerekiyor. Sorunun gerçek temeli ne? Görünen bir sorun vardır, onun altındaki bir şey. Sorunu şöyle anlatayım. Sorun nedir? Depremde evin yıkılması. Tamam. Gerçek sorun bu mu? Evin yıkılması mı gerçekten? Yoksa bu milletin iyi bir eğitim alamaması, disiplinli ve düzenli olamaması, daha kendi evimizde ben dahil dolapları sabitleyemememiz, depremi anlayamamamız, coğrafya bilmememiz, sorun bu mu? Gerçek sorunu tespit edilecek. Sen dayanıklı ev yaparsın, büyük önemli ölçüde sorun çözülür. Dayanıklı ev yaparsın. Evet, depremde az hasar alır, iyi denetlersin. Tamam. Fakat 99 depreminde bir uzman diyor ki çocuklar ölmüş. Nasıl ölmüş biliyor musunuz? Gazetelerin dağıttığı ansiklopediler yüzünden. Sallanıyor, çocuğun üstüne düşüyor ve tuğla etkisiyle çocuk ölüyor. Bebek, ufak bebekler. Şimdi bakın burada bunu nasıl gidereceksin? Yazık günah, ufacık çocuk.
Yani gerçek sorununu tespit edip buna yönelik önlemler. Depremle ilgili eğitim, belediyelerde, AVM'lerde eğitim şeyleri, ufak çocukların eğitilmesi. Bunlara hazırlamamız gerekiyor. Yani bir sorun, bir sorunun çözümü. Buradan yola çıkmamız gerekiyor. Bu şekilde devam edelim. Bunu yapın. Bunu yaptıktan sonra biz başarılı olabiliriz. Bunu yaptıktan sonra işleri düzeltebiliriz arkadaşlar. Bu. Bitti. Bu. O yüzden Eskişehir'i mutlaka görün, gezin. Odun pazarında gezilecek yer var. İşte Eskişehir'in içinde var. Ne yapalım diyenlere de kısaca bunu anlatayım. Ne yenir, ne içilir, ne yapılır? Yapılacak çok şey var aslında ama benim sevdiğim tanınmış helvacı var, meşhur. Onun gibi bir sürü meşhur helvacı var ama bir tane var. Ondan helva, tahin pekmez alın. Çok güzeldir. Çiğ börek bir tane var. Ben onu beğenmiyorum. Beğendiğim şey Kırım Atatürk Caddesi'nde, Hasan Polatkan Caddesi'nde. Eskişehir Çiğ Börek Evi, o güzel. Mesela oradan yiyebilirsiniz. Karakedi bozacısı muazzamdır. Bozacımız çok iyidir. Onu yiyin. İşte dolaşın. Odun pazarında bir sürü müze var. Her türlü müze var. Bunların hepsine gidin. Eskişehir Ticaret Odası'nın müzesi var. Ücretsiz. Anadolu Üniversitesi'nin müzesi var. Ona girin. Her şeye girebilirsiniz. Müze, müze, müze. Kedi müzesi var. Bir şey müzesi var. Bir sürü müze var. Aa, ben yanlış yere girmişim ama. Bunlara gidebilirsiniz arkadaşlar. Dolaşın, gezin, görün. Hızlı trenle gelin İstanbul'dan, Ankara'dan, Konya'dan. Hızlı treni görün. Çok güzel hızlı treni. Ben bayılırım, tren yolculuğunu çok severim. Kitabınızı alın hızlı trenle. Oh, oturacaksın, okuyacağım mis gibi. İstanbul tarihi eser mesela. Buraları gezeceksiniz. Çanakkale'ye gezin. Türkiye'nin her yeri çok güzel. Buraların hepsini gezebilirsiniz. Yani değerli arkadaşlarım, sorun çözün. Gerçek sorunu tespit edin. Bu şekilde ilerleyin. Bu da işte iyi iş yapan insanları tanımak, biyografisini okumak. İşte diyorum ya, zaman durduran saat var. Celalettin Taşçı'ydı galiba söyleşi şeklinde. Bunu okuyun mesela. Yılmaz Hoca kimmiş, nasıl bir adammış, nasıl bir çocuk yetişmiş ki biz kendimizi de bu şekilde yetiştirelim, kendi çocuğumuzu da bu şekilde yetiştirelim. Bunları görebilirsiniz. Esen kalın arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık olsun. Yine buradayız. Şimdi burada Ali Kuşçu 1475'e kadar yaşamış, 74'e kadar yaşamış. Divan. Hep motifler aynı. İşte al bunu kopyala. Getir yapıştır. Divan işte motif farklı ama adam aynı. Ya bu adamların hiçbir bir alet edevatı yoktu kardeşim. Hiçbir kitaba bir şey yoktu. Bak al. Kopyala yapıştır. Hiç mi getirmediniz buraya bunları? Divan bu. Zaten etraf arka plan falan aynı. Şuraya bak.
Adam 1126, 1198 Marrakeş. Böyle oturuyordu demek ki. Demek ki bak 1100'lerde. Buraya geliyorsun adam 1500. Yine böyle mi oturuyor yani? Bu mu? Bu mu? Hiç değişmedi mi bir şey? Eğer işte bir bunları yapan adamlarda sanat bakış açısı olmazsa böyle bir şey oluyor. Hepsi kopyala yapıştır. Türk kültürü koyalım buraya. Safranbolu evi. Şuraya biraz Çin'i koyalım. Şuraya bilmem ne koyalım. Bitti bu kadar işte. Vizyon ayrı şey. Bir de bunun karşısındaki yerlere bakın da sanatsal bakış açısı olan insanlar ne yapıyormuş görün. Şimdi burada böyle güzel yer yapılmış değil mi? İbn el Şatır. Adama giriyorsun zaten koltuklar falan var güzel hadi değil mi? Dekor falan, perdeler. Adam 1304'ten 1375'e kadar yaşamış. Şam.
Hem de gözlem araç ve gereçleri
Değil mi? Şimdi El İdrisi. Bu adamdan 200 yıl önce yaşamış. Sicilya'da yaşamış. Ulan perde aynı perde. Koltuk aynı koltuk. Gidiyorsun. Olacak iş.